İzleyenler diyecek ki bunlar bu kadın nasıl bilmez.
Posterleri olabilir. Ben hiç bilmiyorum.
Ama ben biliyorum ama.
Ben hiç bilmiyorum. Biz dinlediğiniz için, izlediğiniz için konuşamadım.
Ben biliyorum.
Ee, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben hiç bilmiyorum zaten de.
Özel sayıları peki Virginia Woolf. Ay pardon.
Bana aşk olsun istedim. <laughs> Okuyamadım o kadar.
Aa, aşka düşsün istemiş.
Evet.
Hayır. Tövbe yarabbim, ben de ne oluyor ya? Hayır.
Çok tatlı bir amca gibi durmuyor mu ya?
Oğuz Atay.
Oğuz Atay, evet.
Monroe. Ben bu kadın ismini çok zor söylüyorum.
<laughs> Mer Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
Tamam.
Bunu herkes bilir. Neydi? Yeşilin Kızı.
Ben niye bilmiyorum ya?
Çok güzel. Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Çok beğendim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zeynep.
Ben Songül.
Bugün sizlerle kitaplar üzerine değil de biraz dergiler üzerine sohbet etmeye karar verdik. Biliyorsunuz normalde hafta sonu sokağa çıkma yasağı var iki günde ama bu cumartesiden itibaren işte illerin e, sağlık durumuna göre e, bir takım esneklikler getirildi. Biz de, yani bizim bulunduğumuz yere de esneklik getirildi ve cumartesi günü biz de e, dışarıdan yararlanabildik. Sonu çok güzeldi bir de, değil mi?
Sıcaktı.
Hava da çok güzeldi. Bahar gelmiş gibiydi yani. Bayağı iyi oldu. Çok güzel şeyler aldık. Ne aldık? Dergi aldık. Bizim e, bu konuya dair size daha önce hiçbir şey anlatmadık açıkçası. E, Songül'ün pek tercihi değil ama, değil mi? Sen pek okumuyorsun.
Aynen.
E, ben ben üniversite ikinci sınıftan beri belirli dergiler takip ediyorum.
İlgimi çekerse kapak sadece.
İşte takip ettiğim dergilerin e, skalası bir ara genişledi. İşte yelpazesi genişledi daha doğrusu. Sonra bir takım e, dergileri bıraktım. Sonra işte e, farklı olanlara yöneldim vesaire derken benim böyle bir dergi kültürüm oluştu. E, ve o zamandan beri de istikrarla devam ediyorum. E, şeyden mezun olduktan sonra e, her birini okuyamadım, her birini takip edemedim. Çünkü işte iştir, okuldur, şudur, budur derken işte hayatımızdaki odaklar değişti. Dolayısıyla biraz ihmal ettim ama hala okuyorum. Arkadaşlar e, buraya e, dergilerin içeriğine geçmeden önce e, size aldığımız dergileri göstereceğiz hepsini. Şimdi göstermeyelim. E, birebir gösterirken anlatırız. İçerisinde bir takım küçük hediyeler de var. İşte kitap ayraçları var, posterler var. Onun bir adı var mı? Hani şu masa üstünde bardakların altına konuyor ya.
Bardak altılar oluyor, stickers'lar oluyor.
Aynen, aynen.
Onlar çok güzel oluyor.
Onlar minik minik çok güzel hediyeler var. Ee, şimdi onlara geleceğiz ama önce birazcık dergiler üzerine konuşmak istiyorum. Ben evet bu dergileri takip ediyorum. Bu dergilerin e, takibinde şöyle birkaç nokta var. Özellikle ben şuna değinmek istiyorum. Kitap okumayı sevmeyenler için, e, kitap okumaktan çok sıkılanlar için ki zaten bu en önemli, en büyük sorun. Sıkılıyorum e, sorunsalı.
E, kitap okumaktan sıkılanlar için bu dergilerin içerisinde çok kısa yazılar var. E, yazınsal metinler bütünlüğü var ve, e, sizin bunu okurken sıkılmanız, e, çok düşük bir ihtimal. Ha şayet sıkılırsanız ki, e, işte diyelim ki velev ki sıkıldınız. Ne yaparsınız? Hemen başka bir yazara geçersiniz. Zaten bu yazarlar da bir iki sayfa yazıyorlar maksimum ve, e, konuları değişiyor, tarzları farklı. Mesela şiiri var, denemesi var, ne bileyim, e, film eleştirisi var, film değerlendirmesi var gibi gibi farklı farklı kategorilerde, e, yazınsal metinler var.
Dergide ünlü kişiler de yer alıyor. Ünlü kişilerin yazıları da yer alıyor.
Evet, evet.
Çok bildiğiniz popüler sanatçılar veya oyuncular, onlar da e, yazabiliyor.
Evet. Onlara da yer veriyorlar zaman zaman ve, e, zaten dergilerin genel kadrosu, genel yazar kadrosu belli oluyor.
Evet.
Ha, eğer beğenmezseniz yazar kadrosunu, e, farklı bir dergiye yönelebilirsiniz ya da o dergiyi bırakabilirsiniz. Bu dergilerde şöyle bir durum var. Bu dergilerin hemen hemen hepsi kültür, sanat ve edebiyat dergisi. İşte bilim kültür gibi, fikir dergisi, bir de aylık fikir dergileri genel olarak. E, formatları bu arkadaşlar. İşte gündemde olan, e, olayların, işte bir takım olaylar zincirinin, işte kültürün, sanatın, edebiyatın, sinemanın birçok sanat ve kültür dalındaki gelişmeleri, ilerlemeleri ya da ne bileyim bu alanlara dair, e, ünlü isimlerden ya da yazar kadrolarından, e, bir takım, e, yazınsal metinlerle karşılaşabiliyorsunuz ki zaten formatları bu, bu şekilde ilerliyorlar ve, e, gerçekten kültür, sanat, e, olarak da bir doyum elde ediyorsunuz. E, oraya da yatırım yapmış oluyorsunuz. Hiçbir şeyi kaçırmamış da oluyorsunuz ki bence insanın, e, doyum noktasında, e, burası önemli bir, e, husus diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi dergilere geçelim.
Evet.
Şöyle yapalım mı istersen?
Kaç tane dergimiz var? Sekiz miydi?
E, aldığımız dokuz dergi var galiba ama ikisi aynı.
Ama biri biz yanlışlıkla Mart alacaktık. Yanlışlıkla Şubat almışız. Gittik geri Mart'ını aldık.
Hayır hayır. Şu, a- aynen doğru diyorsun.
Evet.
Doğru diyorsun, öyle oldu. Yapalım istersen. Ee, ben üniversite ikinci sınıfımın yarısından beri takip ediyorum dedim ya. Hangilerini takip ediyordum? Ee, elimizde hangileri var onlara biraz bakalım. Aslında şöyle, ben bunların e, bir nevi koleksiyonunu yaptım. Ee, böyle oldukça fazla dergimiz var bizim.
Fazla.
Onları muhafaza etmesinde de bayağı zorlanıyoruz. Dergilerden birazcık bahsedeceğiz. Sonrasında da aldıklarımıza geçeceğiz. Yani öncelikle hangi dergileri takip ettiğimi e, dile getirmem gerekiyor. Pat diye konuya geçmeden önce. Bir tane tezgah var.
Sakın insan dinlemiyor.
E, Ayarsız var. Bunların hepsi Kültür, Sanat ve Edebiyat dergisi. E, ilk etapta Bavul vardı. Bunu bayağı takip ettim ama sonradan bıraktım. İşte bir takım sebeplerden dolayı. Beğenmediğim bir takım sebeplerden dolayı. E, Aksi var.
Tuhaf benim favorilerim arasında ama en favori dergim İzdiham. Ee, İzdiham'ı getirmemişim bu arada. Bu arada bunlar, e, bu aldıklarımızın arasında olmayanlar.
Evet.
E, o yüzden gösterdim. Çünkü diğer takip ettiklerimi zaten burada ifade edeceğim. E, bir de onun dışında ilk etapta dergi kültürümün yeni yeni oluşmaya başladığı dönemlerde ben TÜBİTAK'ın Bilim Teknik, e, dergisini takip ediyordum. E, bu, bu zaten başlı başına e, ayrı ve özel bir dergi. E, Muhayyel var. Bunu da birkaç defa takip ettim. Çünkü çok ağır bir dergi. Bunu genelde fen edebiyatta edebiyat okuyanların takip ettiğini falan düşünüyorum. Ağır geldi. Ve bir de Papirüs var. Papirüs'ü muhakkak biliyorsunuzdur.
Evet.
Türk Dili ve Edebiyatı dersi alanlar, e, muhakkak, yani zaten <laughs> herkes aldı onu bilirsiniz.
İlk dergisi.
E, bin dokuz yüz altmıştan bu yana işte bir, belli dönemlerde sekteye uğramış olsa dahi uzun zamandır devam eden çok köklü bir dergi örneği Papirüs. E, ben de bunu şeyden, sahafçıdan almıştım.
Evet.
Sadece bir tane örneği var ama elimde bulunsun diye.
Bu çıkmıyor mu aylık?
Yo, çıkıyor, çıkıyor ama sadece bir tane aldım.
Hmm.
Belki devam ederim ama önceliklerim daha farklı tabii. Elimde bulunsun diye, çok özel bir dergi diye, e, almıştım. Şimdi gelelim bizim aldıklarımıza.
Bunun açacak yeri var değil mi? Var.
Hı hı. Bak.
İlk şöyle göstereyim.
Masa. Masa da benim takip ettiğim dergiler arasında arkadaşlar.
Arkaya çevirsek mi ya?
E, Masa'nın birçok şeyi var. İlk, zaten ilk takip etmeye başladığım dergilerden bir tanesi de Masa'ydı.
Evet, içinden şu şekilde bir Gandalf.
Of.
Ve bu şekilde hmm, ayraç.
E, e, ne yazdığını da okuyalım. Karar vermemiz gereken tek şey bize verilen zamanla ne yapacağımızdır.
Ben de bunu okuyayım. Ne hoş bir güzelliği vardır hafif adımlarla dünyadan gülümseyerek geçenlerin.
Bu da Virginia Woolf'un bir, e, kitap ayracı.
Bir tane Kafka okur var. Biri normal e, Mart ayı için.
Mart ayın sayısı.
E, bu da şeymiş.
Özel sayı.
Özel sayı bir daha yeni herhalde. Bunu ilk çıkarmaya başlamışlar.
Bu senenin iki bin yirmi birin özel sayısı herhalde, bilmiyorum.
Aynen. Ha, ben de bilmiyorum. Ben hiç bilmiyorum zaten de.
Özel sayıları pek almıyordum çünkü ben ama dergiye bayağı susamış olduğum için aldım.
Evet. Harry Potter'ı görünce de bir de.
Sen açsana şunu. Sen onu aç, ben bunu açayım.
Tam aynen.
Burada Kafka Okur'un ilk formatı daha güzeldi ama sonradan böyle biraz değiştirdiler içeriğini, içerik tasarımını. Ee, ilkini daha çok beğeniyordum ama neyse idare eder.
Bunda şey çıktı mı? Poster çıktı mı?
Aa, çıkmadı. O masada çıkmıyor. Masada genelde ayraç falan çıkıyor.
Çok hoş.
Kitap ayracı.
Aynen.
Kafka Okur da genelde kitap ayracı veriyor ama şunlar daha güzel.
Bu şekilde bunu çıkarayım, bunu çıkarmayayım. Bununki biraz daha kalın.
Hı hı.
Sert, bu biraz daha şey yumuşak. Ee,
Masa genelde şunlardan çıkarıyor ya. Doğru.
evet.
Kafka Okur da genelde kitap ayracı çıkarıyor.
Korku aptalcadır, pişmanlıklar da öyle.
Kim o?
Mer Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
Tamam.
Marilyn Monroe.
Neyse üzerine biraz çalışacağım ben bunu.
Hayatımın çoğunu kendimden kaçarak geçirdim. Ben de tam onu gösterecektim.
Böyle kitap ayraçlarımız var.
Bunun hepsi buradan çıkma. Şu şekilde.
Çoğunu da kaybettim, çoğunu kullandım, çoğunu arkadaşlarım, yani bir kısmını arkadaşıma verdim, bir kısmı falan böyle.
Ben de yurtta...
Elimizde kalanlar da bunlar. Bir kısmı da şeyde duruyor çekmecemizde.
Bu arada şeyde, e, özel sayıda da şöyle bir şey çıktı. Bu bir hikaye galiba. Küçük bir hikaye kitabı.
Ben de ajanda zannediyordum.
Yok, hikayeymiş. Bak içinde, içini açınca fark ettim.
İngilizce mi o? Ay yok, Türkçe.
Ee, yok da bu nasıl bir şey anlamadım ben. Bunların def, defneler kesildi.
Defneler kesildi.
Ee, romanmış bu arada, pardon. Romanmış. Ee,
Aa, bunu herkes bilir. Neydi? Yeşilin Kızı. Anne.
ben niye bilmiyorum ya?
Sen çünkü bu tarz kitaplar okumuyorsun.
<laughs> O zaman diyor ki bu tarz kitapları okuyanlar bilirdi yani.
Ama şu an çok şu an çok gündemde. O yüzden.
Okusana ne yazıyor?
Yaşamak için ne harika bir yer, bir elma çiçeğinin içi.
Arkada ne yazıyor?
Güzel.
Film karakteri de olabilir bunlar ya.
Evet, bu zaten şey ya, Netflix'te oynamaya başladı.
Roman kara- roman kahraman falan mı?
Bir de romanın kapağı. Yani Yeşil'in Kızı anne de.
Ha.
Anne deniyor herhalde.
Tamam, orada ne yazıyor?
En güçlü kişi yalnız kalmaktan korkmayandır. Şimdi izleyenler diyecek ki bunlar bu kadın nasıl bilmez.
Posterleri. Olabilir. Ben hiç bilmiyorum.
Ama ben biliyorum ama.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biz bir de bu şeyleri, posterleri kullanıyoruz. Bizim e, şeydeki çalışma odasındaki duvarımıza da yapıştırıyoruz.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Her sayıdan burada da yine bir poster çıktı. Şöyle.
O şey işte.
Görünüyor değil mi? Ee, şey işte bu değil mi ya? Yüzüklerin Efendisi'ndeki.
E, Harry Potter'daki sevgilisi.
Ha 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 evet. Farklı çizmişler. Şurada görünce fark ettim onlara ait olduğunu. Diyor ki kitaplar ve zeka. Bunlardan daha önemli şeyler de var. Arkadaşlık ve cesaret. Harry, Harry'yi öldürmek istiyorsan bizi de öldürmelisin.
Armeni.
Neyse şu açtıklarımızı da şuraya alalım. Ee, hediyeler.
Böyle bir İzdiham dergisi.
Evet.
Bunu sana veriyorum.
Arkadaşlar e, benim de, takip ettiğim dergiler arasında en favori dergim bu. İzdiham. Bayılıyorum. Formatını her ne kadar te- değiştirmiş olsa da, tasarımını değiştirmiş olsa da hala çok seviyorum. Bayılıyorum. Ee, İzdiham da benim ilk etapta en ilk başta takip etmeye başladığım dergilerden bir tanesi. Bayağı sayısı var. Hiç bırakmadım. Aralıksız devam ediyor.
Adamın kendi yazısı ve kendi şiiri ve kendi imzası şu an. Çok havalı.
Hmm. Şöyle gösterelim.
Hangi yazar okusana bir.
Hangi yazar mı? Bülent Parlak.
Pardon, e, şair.
Bülent Parlak. Burada bir şiiri paylaşmışlar arkadaşlar.
Çok güzel ya, bayıldım. Çok şey olmuş.
Hmm, güzel. Genelde bunlar da posteri böyle koyuyorlar. E, zımbayı da basıyorlar. Şu zımbaları da öyle basıyorlar.
Çıkartabilir miyiz ki?
Çıkartabiliriz tabii ki şöyle çekip.
Hayır, çiçeği çıkartacak mıyız biz?
Şu an çıkarmaya gerek yok ya.
Tamam.
Kalsın orada.
Evet. Ben de şu an e, ne bu? Kafasına göre.
Kafasına göre.
Bu yazarı ben çok seviyorum. Çok tatlı bir amca gibi durmuyor mu ya?
Oğuz Atay.
Oğuz Atay, evet.
Tutunamayanlarla e, meşhur olan, zihinlerde o romanıyla kalan yazarımız.
Korkuyoruz. Düşünmekten, sevmekten korkuyoruz. İnsan olmaktan korkuyoruz. Oğuz Atay.
E, Oğuz Atay'ın bu arada mühendis olup e, edebiyatta bu kadar yetkin ürünler veriyor olması beni şaşkına uğratıyor doğrusu. Demek ki işte edindiğimiz bir takım kimlikler e, bir takım başarıların, performansların önüne geçmiyor. Duyguların, hissiyatımızın önüne de geçmiyor.
İnsan başkalarındaki kötülükleri görerek iyi olmaz.
Çok güzel. Hı?
Ve
Kafasına göreyi de bayağıdır takip ediyorum bu arada.
kafa. Ben bu ikisini karıştırıyordum. İkisi aynı zannediyordum.
Yok. Formatları birbirine benziyor. Bunlar da çok güzel. Bunları da uzun zamandır takip ediyorum.
Açamadım.
Yırt ya böyle.
Ha, tamam.
Fark etmez. Arkalarına da böyle, e, ünlü isimleri koyuyorlar. Onların, e, sözlerini koyuyorlar. E, hoş. Gerçekten geniş bir yelpaze. İçerisindeki yazar, ünlü kadro.
Ben bazen şey yapıyordum. E, bir kere aldığımda şuradaki şeyler oluyor. Yazarların isimleri de kim, kim yazarsa.
Yazarlar onlar işte. Yazar kadrosu.
Tanıdığım ünlü biri varsa onu arıyordum.
Ünlü birini arıyor musun? Ha.
Bak mesela Enes Batur ilk başta yazmışlar. Ee, daha birçok Zafer Algöz var. Tanıdık insanlar bayağı var. Bunda şey var mı? Yok mu?
Poster var.
Varmış. Tamam, onu tanıtmak istersen.
Turist Ömer'i koymuşlar.
Evet, onu kötü bir şey olsun istedim.
Bir nevi.
Bana aşık olsun istedim. Lale Müldür, Anemen Toplum Toplu Şiirleri. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Şair. Hmm. Ya.
Da ve bu şekilde.
Lale Müldür. Tamam.
Ve çizimler bazen insanı çok değiştiriyor. Ondan da olabilir.
Ha, belki, belki görmüş. Dergah mı? Ee, dergahı ben ilk defa aldım arkadaşlar. Dediğim gibi biraz susamıştım ben dergilere. Bayağıdır okuyamıyordum çünkü. Birkaç aydır okuyamıyordum daha doğrusu. O yüzden susamıştım. Ee, o yüzden bunu da gördüm. Almak istedim. İçeriğini de, e, sevdim. Baktım, e, güzel konulara değinmişler. Şöyle bir şey oluyor bu dergi alışverişinde. E, ben bunları pekala, e, internetten de sipariş edebilirim. Evet, birçok, e, erişim noktası var bunlara. E, fakat şöyle bir durum var. E, bunları alırken, e, içerideki yazar kadrosuna bakmayı, sonra hangi konulara değindiklerini, işte, e, bir dönem aralığında gündemde olan bir konu varsa bunu ele almışlar mı, hassasiyet göstermişler mi, buna yer vermişler mi gibi bir takım, e, faktörler de var. Bunları da gözetiyorum. Bunları da gözeterek, e, inceliyorum dergileri. Ona göre satın alıyorum. Dolayısıyla birebir inceleyip almak açık olan dergileri daha çok hoşuma gidiyor. E, o yüzden genelde bunu tercih ediyorum. Şimdi elimde ne var?
Evet, iki tane aynısı kaldı. Biri cins işte Mart ayı ve Şubat ayı.
Cins'i de bayağıdır takip ediyorum ben. E, Cins oldukça, e, zengin, geniş bir dergi. Sayfa aralığı bayağı fazla. Kaç, kaç sayfa bakayım bir.
Dergi yok içinde.
altmış dört.
Ha, orada da sadece.
Tamam. altmış dört sayfa. Oldukça kalın bir dergi. E, ve Cins de, e, çok, nasıl desem, konu aralığı, konu yelpazesi çok geniş.
Böyle bir şey çıktı. Onun içindekini çıkarmadım. Bir tane daha var. Bu da ne yapmak istiyor anlamadım.
Ne okudun mu?
Tırnak içinde insan. İçinde okunacak bir şey yok. Ya da Arapça yazıyor.
Yok. Şey, karalama yapmışlar.
Burada da ben size okuyacağım şimdi. Ay çok güzel. Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme.
Seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir. Çok beğendim.
Kenarlarında ne yazıyor? Güneş gibi, güneş ışınları gibi.
İsimler yazıyor. Necat Çavuş, Ziya Paşa, Gülten Akın, Mehmet Ay şeyler.
Hı hı.
İkinci yeniçiler falan var işte.
Anladım.
Oktay Rıfat Horozcu.
Ee, şeyde hangisinde çıktı o? Şubat, Şubat ayında çıktı.
Şubat ayında.
Mart ayında çıkan poster de şöyle bir şey. Yunus Emre'nin bir şiiri. Arkada da bir tane sadece soru işareti var. Beyitler halinde oluşan bir şiir. Ee, burada şimdi okumayayım, uzun. Ee, ama gayet hoş, hoş bir gökyüzü.
Yunus'um ben Yunus işçi cihanda. Benim sultan kulu sultan benimdir. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya.
Bundan. Ee, dergilerimiz bu kadardı. Totalde kaç farklı dergi var? Bu mesela dün kaç tane aldık biz? Cinsi aldık. Saysana bir. Sayı sayıları değil. E, yedi. Aldığımız dergiler bunlar. Bir de dergilerde şöyle bir durum var. Dergilerin fikirleri ve kulvarları belli oluyor. Ne demek istediğimi az buçuk tahmin etmiş olabilirsiniz. Öyle dergiler var. Bir takım olgulara e, hizmet eden dergiler de var. Yok değil. E, fakat işte bu noktada e, birkaç adım ilerleyip e, gözlem yapıp analiz etmek gerekiyor. Yani hoşunuza gidiyorsa, bir sorun görmüyorsanız devam edebilirsiniz pekala. Ben biraz dikkat ediyorum bu konulara. Sanata, e, kültüre hiçbir şeyin bulaşmaması taraftarıyım. Onların olanca hassasiyetiyle, özüyle, kendi güzelliğiyle kalması gerektiğine inanıyorum açıkçası. E, evet, bugünkü anlatacaklarımız, değineceklerimiz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım severek dinleyip izlemişsinizdir. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.